Kim, neyim ben? Neye benziyorum?
Sen neredesin?
Kralı.
Şu arabanın arkası sen misin Batu?
Aynen.
Kanka kafanda şapka var ama kelsin.
Gel abi şapkalı.
Kim? Bu Rüzgar mı bu?
Ben neye benziyorum şu an? Köşedeyim, zıplıyorum.
İyi
Sen bücürsün
Sen abi
zıplayamıyoruz değil mi? Bu ne?
ha, 1.50 kız.
sen top.
Bu ne? CTRL'ye basınca bir şey yapıyor.
Ha, Rüzgar, hadi yönlendirin abim bizi.
Bu ne?
<laughs> Biz bilmiyoruz oyunu.
Başladık mı abi?
Başladın.
Başladık. Videoya da girdim. Başlayalım.
Abi takip edin.
Gel abi gel.
Batu.
Bak şimdi abi. Şimdi bu kapıdan girin abi.
Öteki nereye gitti?
Gelin abi. Anca beraber kanca beraber girin abi.
Abi. Gir gir.
Gir.
Batu önden gider misin kardeşim? Oğlum anahtar yok.
Ne diyor? Anahtar yokmuş.
Ver yok zaten.
Gel abi.
Oğlum Bodrum'dan girmiyorduk.
Nasıl açıyoruz?
Ben öyle hatırlıyorum.
Tamam gel abi gel. Gel.
Oğlum bırakmayın lan beni.
Takip edin.
Gel dayı gel. Tut elimden.
Biz yalnız bunny hop yapıyoruz.
Dayı.
<laughs>
Bak bak izle.
Kanka yavaş gir de yine.
Ya oğlum bir insan niye para verip korkmak ister ki?
Bunny hop.
Kafanızı...
İn abi aşağı Batu. Oh.
Oy.
Selamun aleyküm. Çalmaya çırpmaya gelmedik kardeşim. Amacımız rahatsızlık vermek değil.
Yok kız yok burada. Odun alın abi.
Niyetimiz çalmak çırpmak değil.
Bunu E ile alıyor.
Aldım. Yakacak odun.
Bu ne?
Abi.
Beyler ben cin bebek aldım galiba.
Aa bebek vardı. Nerede lan?
Şişe şişe.
Ya şaka ya.
Nasıl alıyoruz bunları?
Üstüne mi oturacaksın oğlum? Ne yapacaksın şişeyi?
Şaka değil.
Türkçe yapayım da.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bebek var mı bebek?
İhtiyaç duyduğunuz anda hizmet sunar.
Pek aha.
Kurtarma şey...
Abi ben
Bu
Lanet
eticin buldum ama lanet.
arada okuyayım be. Ludere'nin cenaze evi. İhtiyaç duyduğunuz anda hizmet sunar. Kurtarma, cenaze levazımcısı, tören, defin, ölüyü yapma, randevu ayarla.
R ile bırakıyor. Abi.
Randevu ayarla ne alaka lan?
Dinleyin abi. E ile alıyoruz eşyaları, R ile bırakıyoruz. Unutmayın.
Yo, sol tık yap, aldım abi eş.
Lan bebek hareket ediyor. Ne oluyor?
Evet, sol tıkla da oluyor da E, R daha kolay.
Bir şey diyeceğim.
Gelin abi takip edin.
Niye saat şu an şey yapıyor? Bu kim lan? Şapkalı eleman kimdi?
Ben.
Benim boyum uzun sanırım.
Sonra abi.
Ben sizi aşağıda görüyorum çünkü.
Yok yok herkes gibi.
Kanka bir şey ya öyle de nasıl neyle atıyorduk eşyayı?
Abi bir gelin takip edin beni. Gelin gelin.
Neredesin canım? Bu mu sen misin?
Gelin abi. Bu benim. Bak en önden giden benim abi.
Sen niye?
Odun aldım ben, odun.
Herkes birbirinin götünü kollaması lazım. Kız sinirlenmeden hemen bir bebek bulalım gelin.
Benim elimde bebek var bu arada bir tane.
Duymuş.
Hani abi?
Elimde gözükmüyor mu bebek?
Kız burada.
Elimde o şu an.
Abi o
Batu, Batu, Batu. <laughs> Batu kız geliyor. <laughs> Batu kız geliyor.
o eticin bebek. Abi o eticin bebek.
Ne bu? Nasıl bırakıyorum?
Abi mouse'u da orta dışı onu bırak.
R.
Bıraktım, bıraktım. Lan kız geliyor.
Öldün abi.
Bu ne, bu ne?
Daha abi.
Beni bırakmayın.
Burada da bebek var. Bebek var burada, bebek var.
Onu ben alayım. O benim hayatımı kurtaracak. Onu ben alayım.
Vara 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 vara.
Kapa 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 kapa. Kapa kapa.
Ya tövbe estağfirullah.
Bir şey yapmıyor şu an. Bir sakin ol.
Batu kız senden hoşlanmış gibi lan, git bir konuş istersen.
Nerede?
Usta ne yapıyorsun? Şifa mı hazırlıyorsun?
Abi çek.
İslam'ın şairisi. Lan çekil bloklama.
Gelin.
Aynen.
Gelin mutfağa. Bebekleri elimizde tutalım abi.
Ha?
Benim elimde bebek var mı şu an?
Benim elimde...
Anahtar bulacağız.
Batu bu arada bebek bul, sıkıştığın zaman şeyi verirsin, kıza verirsin.
Ya bende hiçbir şey yok.
Anahtar arayın.
Ya işte bulacağım dayı.
Bana bebek.
Bulacağım, yerlerde bulacağım.
Batu abi sen bebek bulma direkt.
O odunu neyle atıyoruz?
Batu abi 3
Onu bilmiyorum, onu Şahan'a soracağım.
Abi gelin gelin.
kişiden fazla bebek alırsanız ölüyor birimiz.
Nereye gidiyor?
Nasıl oluyor lan o? Çöp çekme olayı mı oluyor?
Gelin abi.
Evet abi, Batu abinin almaması lazım.
Gelin gelin.
Batu.
Yalan fake atıyor amına koyayım.
<laughs>
Taşak geçiyor bizimle ya.
<laughs> Salon anahtarını aldım.
Anahtar bulacağız abi, anahtar.
Buldum ben, buldum. Salonu buldum.
Buldun mu?
Ya hadi götür bizi.
Tamam gel.
Bu odunu neyle atacağız odunu?
Kanka onu aşağıya atacağız. Bebekleri yakacağız.
Bura aç.
Ne oluyor? Ne oluyor o ses ne?
Ne oluyor lan burada?
Aa bebekler geliyor. Bebekler
Ya siz...
Aa, yine anahtar buldum.
koşuyor ya.
Yatak odası anahtarı.
Mora şuranın.
Ya hadi gidelim madem, yürü.
Buranın.
Lan anan. Lan beni bırakmayın.
Vay bre.
Bebek al Batuhan abi. Bak burada bebekler var bunun.
Batu bebek var, al onu.
Bir daha buldum. Çatı katı anahtarı.
Aldım.
Tamam, anahtarları bulduk.
Nasıl ama oğlum sen kaç tane anahtar buldun?
Rüzgarı... <laughs> Şşş, sakin.
Beyler hile açtım.
Hileyi kapat Rüzgar.
Reality chat.
Bek kapı.
Ne yapacağız şimdi?
Kanka şimdi bebek yakacağız diye hatırlıyorum ben.
Ya üst
Oğlum bebekleri yakmayacağız mı?
kata gideceğiz. Daha kibrit falan bulmadık.
Yok abi, üst kata git.
Üst kat
Oo.
Bu ne ya?
neredendi lan?
Ya oğlum bloklamayın birbirinizi.
Bu kız ne zaman çarpılıyor abi?
Buradan mıydı Rüzgar?
Wow.
Aç mı? Heh tamam buradan.
Lan gir. Lan çekil.
Abi bloklama beni Batu abi.
Yapılır birazdan ya. Kapı
Oğlum biz niye buraya geldik?
çatıdaki kapı.
Nereden kaçacağız?
Lanetli bebekleri salacağız, onları alacağız.
Bekle abi. Onları yakacağız lanetlileri abi.
Ya oğlum o zaman birimiz elinde bebek tutsun ki oyalasın diğerini.
Onlar hain oç.
Şşş.
Hadi Rüzgar gel.
Ananı babanı.
Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ben elimde normal bebek tutacağım bu arada, ne olur ne olmaz.
Anahtarı aldım ben, Bodrum'a gidiyoruz, hadi gelin.
Lan ne yapıyor?
Ya hadi yürü.
Ne yapıyor bunlar?
Kanka bunları yakacağızmış.
Ben de aldım.
Yakacakmışız.
Nereden gidiyoruz? Nereden gidiyoruz?
Ben de aldım.
Çağan yürü. Gönder, götür bizi.
İki kişi alsın, iki kişi almasın, kurtarabiliyor.
Benim elimde normal bebek var şu an.
Size normal varsa, abi normal varsa diğerlerini kurtarabiliyor musun?
Ben valla bende de normal var.
İyi tamam, sıkıntı yok. Batu sen ölü renkli bebeği aldın değil mi?
Bu ne abi?
Ölü renkli ne lan?
Bende normal bebek var.
Sen kanka.
Hayır hayır, normal bebek değil. Şu beyaz bebeklerden al.
Batu abi arkada bak.
Rüzgar şurayı açsana.
Arkada durduydu. Ha ona.
Evet.
<coughs> Rüzgar kapıyı açsana.
Ya bu bana vuracak, çarpacak beni, bu gebertecek beni ya.
Şimdi aşağı gideceğiz abi.
Lan bloklama.
Ben her yeri açtım ama.
Oha güzel güzel, açık kalsın.
Gel başladık bu arada.
Evimiz ferah dursun abi.
Kesin var ya bir yer, bunu dedin ya az önce, birazdan birimiz çarpılacak ya.
Ya açıldı, kapı açıldı, kapı açıldı.
Gel.
Batu gel buraya gel.
Gel.
Ben açtım ben. Ben açıyorum oraları.
Ayrı gezme bizden.
Neredesiniz? Neredesiniz? Neredesiniz?
Gel kanka açıyorum.
Kayboldum.
Ben açıyorum. Açılmıyor kanka bodrum.
Kayboldum.
Dayı gel. Selektör yapıyorum gel.
Bende anahtar.
Görmüyorum.
Doğru.
Neredesin oğlum sen? Baba baba şş dayı.
Nereden gidiyorduk lan oraya?
Gel.
Ege. Ne Ege'si?
Lan
Çağan aç.
Lan Batu.
görmüyorum.
Lan gelsene.
Neredesin?
Buradayım gel.
Gel yakacağız elindeki bebeği senin.
Kız niye sinirlenmedi lan hala?
Lan amcık niye oradan dolanıyorsunuz?
Kız ya siz bebeği yaktınız mı?
Yo.
Oğlum bebeği yaktıktan sonra sinirleniyor ya.
Yakacağız. Yakma. Hayır, yakmadan da sinirleniyor da.
Kız beni çok sevdi o yüzden.
Ya Batuhan abinizi sevmiş.
Gel
Ben
Batuhan git konuş artık ya.
buradan lan.
Bir yıl oldu.
Batuhan git açıl artık şu kıza ya.
değil mi ya? Ya oğlum.
Kız da seni seviyor.
Gel kanka.
Bu arada kurtarırım ben sizi.
Yaktım.
Elimde normal bebek var. Aa çıldıracak şimdi.
Yaktım.
Aa çıldıracak şimdi.
Nasıl açacağız? Nasıl açacağız?
Anladım babanı.
Ben.
Oy!
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Sakin olun, bende normal bebek var.
Nasıl açacağım bebeği? Attım ki. At.
E'ye bas abi.
Dur oğlum bir dur.
Ne?
Arka arkaya yakmayın.
E. O bebek yansın bekle.
Atamıyorum. Kazan halihazır kullanımda diyor.
Beyler geliyor. Beyler geliyor.
Geliyor. Ben veririm bebeği, sakin olun siz.
Batu.
Ben daha yeni aşı oldum komiserim.
<laughs>
Son abi. Bebek gidince at. Ha, at.
Geliyor geliyor geliyor.
Ha, daha da sinirlendi. Son abi geri çekil, sende bebek var.
Aferin oğlum. Arka arkaya niye yaktın?
Köşeye geçen kim? 2 saattir beni blokluyor.
<laughs> Benim.
Bir abi bebek var sende ön.
Oğlum bende normal bebek var. Ölü bebek yok. Bende normal.
İşte normal bebek veriyoruz zaten.
Ne yapacağız? Ne yapacağız beyler? Ne yapacağız? Onu söyleyin.
Normal bebek sakinleştiriyor zaten.
Ya önden.
Bu ne?
Tamam, önden gidip madem biz yürüyün hadi. Çağan biz gidelim önden. Biz sakinleştiriyoruz.
Tabii ki sesini alıyorum ben ama.
O aşağıdan geliyor oğlum ses.
Aa, lanetli buldum, lanetli buldum.
E git yak hadi git yak. Yürü yürü yürü.
Uçuyor boyun.
Geliyor vallahi geliyor. Anam avradım olsun geliyor.
Öldüm.
Geliyor.
Heh, heh.
Nerede oğlum bloklamayın birbirimizi.
Nerede? Nerede?
Anayın avradını.
Üst alt üst alt üst alt üst alt üst. Ha, nerede? Nerede?
Oğlum buradan ses geliyor.
Anayın.
Adan geliyor üstte. Çıkar şuraya aç salonu.
Bir dakika lan.
Oğlum şu an bak çıkın şuradan hadi.
Şuraya aç. Heh.
Kapıyı kapat.
Burada da anahtar
Kapısız yerden mi çıktınız?
Burada ne arıyor?
buluyorduk. Yok, anahtarları bulduk gerçi.
Kapısız yerden mi çıktınız?
Abi kız
Kapayın kapıyı.
Bebe arıyor.
holde yok abi, ana holde yok.
Kız büyük ihtimal aşağıdaki katlarda.
Bu ne?
Alın şunu, alın şunu.
Şu bebeği alın. Koşturuyor koşturuyor bebeği alın.
Nerede? Nerede? Nerede?
Bebeği alın. Osman, kuş Osman.
Bak. Osman'ım nereye gidersin?
Gel lan. Kaptım ki.
Tamam onu aşağıda yakacağız da yürü yürü yürü. Ben de geliyorum seninle yürü.
Osman.
Görmüyorum ben, yolu görmüyorum.
Yürü aşağı.
Aynı anda yaksak daha iyi olur ama ne?
Lan açsana efendim. Oğlum bebekleri stoklayabileceğiz mi aşağıda?
Oğlum kız sakinleşti mi?
Aşağıda yok, kaçıyor bir şeyden. Yok yok.
Allah pek sakinleşmişe benzemiyor.
Kanka horlama sesi gelmiyor.
Kardeşim horlama sesi ne?
Batu yakın abi onu.
Yaksana Çağan.
O odun lazım.
Yaktım abi.
Çağan yaksana.
Ben şuraya pusayım da.
Allah.
Batu senin için geliyor oğlum.
5 tane kaldı abi, sıkıntı yok, iyi ilerliyoruz.
Ben ikinciyi yaktım bu arada.
Sen nane yedin oğlum.
Ya iyi ilerledik ha.
Oğlum bak büyük ihtimal son 2 veya 3 kala içimizden geçecek bu kız bizim.
Gel abi gel.
Niye jumpscare yemedin hala Batu abi, ben onu düşünüyorum.
Anın!
Burada bebeği verdim.
Kaç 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 kaç.
Uy, Cabbar Cakvani kaç hele.
Şimdi lanetli bebek bulacağız abi. Çabuk gelin abi.
Ya başlatırım senin lanetine de.
Alın lanet.
Bir dakika ses geldi.
Ne oluyor? <laughs>
O küçük bebeklerden alın. Benim elimde hala var sakinleştirici bebek.
Duruyor bebek.
Bende hiçbir şey yok. Benim hiçbir şey yok.
Nerede o?
Bende hiçbir şey yok.
Sakinleştirici bebek ne oğlum ya?
Bu ne?
Oğlum, salon anahtarı bende olmadığı için açamıyorum.
Aldım ölü bebeği aldım.
Rüzgar,
Ölü bebeği aldım.
Nereye?
Rüzgar çilingir gibi geziyorsun, aç bakayım şu kapıyı.
Bebeği aldım.
Hop.
Af.
Buraya çıkıyormuş.
Gir abi gir gözünü.
Çok da gerek yokmuş.
Bu ne abi? Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi.
Ha, buldum.
Beyler nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Tamam.
Aşağı gidiyorsun.
Bende bebek var bende. Bebek var.
Normal bebe, normal bebe buldum.
Hayır aç lan.
Normal bebe var bende. La çekil.
Abi blok.
Hayır aç. Çilingir.
Bebe.
La çilingir yatak odası var burada.
Pardon abi.
Bak bebek var burada. Bebek var.
Hop.
Bebek var. Bebek var. Bebek var.
E al kanka.
Tamam, sakinleştirici bebekleri alın.
Bende de var zaten.
Bende var
Abi burada zaten.
Burada şunu alsın biri şunu.
sakinleştirici.
Bende dikici var bende.
Alsın biri.
Birinizin götünü kurtarabilirim.
Ya ben öldüm zaten. Beni kız öldü.
Birinin bunu alması lazım. Neyse gel Batu abi biz yakalım.
Bu arada jump scare yemeden bitirebiliriz gibi ha.
Herkes öldürür sevdiğini yer.
Ananı babanı.
Ananı avradını.
Geliyor vallahi geliyor.
Nerede?
<laughs> Ya sen bebeği yak yürü, nerede ne yapacaksın nerede olacağını.
Odun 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 yakın şuraya, odun lazım.
Odun yok, odun yok.
Ben yaktım.
At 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 bebeği, at bebeği.
Ben koydum. Koydum ben.
Ya alamıyorum normali.
Ya vela hala.
Batu direkt öteki yanınca sen de at elindeki bebeği de. Zaten ilk iş düzlüğe girdik mi nane yedik zaten.
Spamlıyorum, spamlıyorum.
Ya ben lanetli bebek almaya gidiyorum.
Dur dur gitmeyin lan. Gitmeyin lan, gitmeyin.
Buradayım dayı, buradayım <laughs> rahat ol.
Gitme.
Herkes bırakır dayı seni.
Ananı sikeyim geliyor.
Kaçtı.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Ananı avradını sikeyim.
Nerede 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 nerede?
Geliyor geliyor, üst kattan geliyor, üst kattan.
Nerede oğlum, ne oluyor?
Üst kattan geliyor, üst kattan.
Rüzgar sen neredesin oğlum?
Ben yanındayım ya.
Lan bu ne? Bu ne? Burası neresi? Lan ses var.
Bilmiyorum, sıkıştık oğlum, çık çık çık, sıkıştık sıkıştık çık.
Odun lazım.
Bakayım. Ana.
<laughs> Ben. Odun lazım, odun alın, odun odun odun.
Ne yapıyorsun lan orada? Ananı kim geliyor?
Bende var.
Geliyor geliyor.
Çık.
Tamam verdim verdim. Sakin. Tamam verdim.
Oğlum verdin de bebek kalmadı. Bende yok şu an bebek.
Beyler eline verdim.
Ben
Bende bebek yok şu an.
Şuradan odun alın birin.
Bende var odun.
Oğlum sen vermişsin zaten. Sen jumpscare yiyecektin, kurtarıldın.
Bende var odun, yürüyün gidelim kalk.
Odun alın şuradan, odun alın, odun odun.
odun aldım, odun aldım.
Odunu alıp bunun kafasına vursak.
Oto.
Lanetli bebek almaya gidiyoruz şimdi, gelin abi.
Lan oğlum benim bebek yok. Benim götü kurtarmanız lazım.
Lan.
Zaten 3 tane kalmadı mı? Hepimiz yakınca kazanıyoruz zaten. 3 tane kaldı.
Ben buraya şey kibriti olan kim? Kibriti olan kim? Gelsin yakalım şunu.
Ben.
Şunu alın abi, şuradaki bebeği.
Oğlum nereye gittiniz lan?
Emir abi sen buradayım, gel.
Salona gelin, salona.
Ananı babanı geliyor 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 geliyor.
Şunu alın, şunu alın, şunu alın. Çabuk çabuk.
Parça parça.
Aldım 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 aldım.
Tamam git
Neden
Parça parça parça.
aşağı, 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 aşağı.
kurtarıcı benim. Kurtarıcı benim.
Yürü yürü yürü.
Oğlum dur, diğer bebek kaç bebek kaldı? Kaç bebek var? Kaç bebek var?
3 bebek, 3 bebek kaldı kanka. Bende bir tane var şu an. Kibrit olan kim?
Ben odun atayım, odun atayım mı? Odun atayım mı?
Yaktım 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 yaktım. Yaktım bebeği.
Hayır, iki kaldıysa
Ben de yakacağım.
Kapat siktimin kapısını ya.
öleceğiz. Bir kalınca öleceğiz.
İkimiz de abi aramızdan biri eğlenecek jumpscare'lı.
Ve o ben değilim çünkü bebeğim var.
Ben de yakacağım, bir tane kalacak.
Bebe var.
Vallahi benim de Allah'ım var kardeşim.
Ben bu kız beni seviyor.
Ben de yak.
Abi.
Ananı sikeyim.
Az siktir. Oğlum biz niye buradayız? Çıksanıza.
Abi. Abi biz.
Gel lan gel. Şaka
Abi
Yapma yapma.
yaptım.
Emir abi.
Şaka yaptım.
Geliyor mu?
Yapma bir.
Anam avradım olsun geliyor.
Emir abi. Biz buraya kadar gelmedik. Bundan sonrası Allah'a emanet.
<laughs>
Ya oğlum bunu niye baştan söylemiyorsunuz?
Biz bu kadar ilerlemedik abi.
Bak volek var bende şurada bak.
Allah'a emanet.
Şurada.
Git bak bakayım orada mı dayı? Kapıyı aç bak bir yürü.
Ya yürekli olan gider lan.
Elinde bebek olsa ben de yaparım onu.
Ananı kanka o üstte, o üstte bekliyor.
Uy.
Guardlık yapıyor üstte.
Üstte bekliyor.
Kamp atıyor.
Ben buradayım.
Oğlum biz buradan çıksak mı hani? Bebek arayacağız ya da.
Hadi beyler hadi son bebek son bebek
Bebek
Hadi lan.
hadi.
bebek.
Yürü yürü. Elinde bebek olan kim de yürü, yürüsün gitsin.
Vara vara vara. Raşla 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 raşla.
Benim.
Rüzgar yürü oğlum önden.
Abi al şunu.
Rüzgarın götü yapışın.
Ben aldım tamam.
Sen niye aldın?
Veririm.
Odun var bende, odun var bende.
Veririm ya, sıkıntı yok.
Oğlum bir odada sıkışmayalım bak.
Başka normal bebek yok mu burada?
Bir odada sıkışmayalım.
Ananı.
Karşıda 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 karşıda.
Oğlum o fenerle geziyor. O şey almış. Totem yerine neydi lan diğerinin adı?
Upgrade almış.
Üst tarafta olabilir mi bebek?
LoL'de vardı
Bebek
Anne
ya, adı neydi onun?
Çık
üstte olabilir mi?
sikeyim o hız ne lan?
çık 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 çık.
Flash amına koyayım.
Uy çık çık. Üste çık üste çık üste çık üste çık.
Geliyor geliyor geliyor. <laughs>
Uy.
Batu yürü.
Bebeği verdim tamam bebeği
Koşsana.
Batu yürü Batu.
verdim. Bebeği verdim.
<laughs>
Bebeği verdim.
Batu nereye gidiyorsun? Ananı sikeyim.
Ben niye bir daha jumpscare yedim?
Ah siktir.
Bir taneyle sakinleşmiyor mu bu orospu?
Ah siktir.
Ben iki kere jumpscare yedim. Niye?
Ah siktir.
Kanka artık bir taneyle sakinleşmiyor galiba.
Bana geldi bana geldi.
Beyler benim Space Türk Gral'de
Bu kim?
Ne geldi?
Batu ne yapıyorsun burada? Git lan buradan. Burası benim yerim.
Ben bu küçük kim?
küçük çilingir, çilingir.
Küçük kim burada?
Burası benim yerim. Git lan.
<laughs>
Arkana bak arkana.
Aç lan şu kapıyı.
Kanka nerede öldün? Allah.
Kapıyı aç kapıyı aç.
Oh.
Kapıyı aç.
Allah'ım yarabbim.
Lan.
Batu. Batu.
Heh.
Yürü abi önüne, korkanın çocuğu olmaz, yürü.
Altıma sıçtım.
Vara vara vara.
Osmanlı torunuyuz lan biz, yürü.
NG'si Çağan, arkana bak bakayım.
Ananı sikeyim.
Gel gel gel.
Kim öldü?
Çağan sen flash mısın?
İmdat. Bu kim amına koyayım?
Lan. Abla öldüm abla.
Beyler küçük çilingir, küçük çilingir arkanızda beyler.
Hadi sikeyim abla yardım et.
Batuhan abi ne abi?
Oğlum hepiniz mi öldünüz lan?
Yapatıyor bu anne ne yapıyorsun?
Öldük abi.
Hadi.
Abi yatak odasında bebek var, gelmen.
Ya yatak odası ananı sikeyim.
Benden mi korktun hadi?
Küçük
Ya
Bebekken hiçbir şey
çilingirden
flash da.
yapamıyor değil mi?
korkmalısın.
Bebekken hiçbir şey yapamıyor değil mi?
Emre abi neredesin? Seni bebeğe yönlendireceğim. Yerini
Oğlum benim yanımda biri var zıplayıp duruyor. Kim bu manyak?
Ya küçük çilingir abi.
Ya Rüzgar. Rüzgar götür beni.
Rüzgar ana hole getir.
Cebime gir götüreyim seni.
Rüzgar ana hole getirsene Emre.
Oğlum kapılar açılıp kapanıyor. Yapmayın bak.
Kız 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 kapat.
Olmuyor, yatak odasında şu an Emir abi. Küvetle.
Hangisinde?
Öldü bu arada.
Kanka onda değil ya.
Öldüm abi, geçmiş olsun.
Ölmedi.
Diğer yatak odası.
Abi ben guardlığını yapıyorum.
Ya o tiple guatlık yapsan ne olur Allah aşkına.
Ya abi ben bir koyarım oyun. Arkanda.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Kaç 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 kaç. Bebeğe verdim, kaç. Direkt kaç.
Kim bu zıplayan?
Direkt kaç.
Of.
Ya Batuhan.
Bebeğe verdim.
<laughs> Savage.
O çiçeği.
Of.
Lan oğlum elinde bebek var, nasıl vermedi?
Of.
Kanka verdi de olmuyor.
Allah'ım tiplere bak. <laughs> Tiplere bak.
Bir kız.
Oğlum son bir bebekte böyle olmaz ya.
Ablam sana bakmıyorum ablam. Ablam sen çok iyi bir... Sen beni niye kestin bak hani sen beni
Abi son bir bebekte sıçıyoruz ya.
Of.
Son bir bebekte flash oluyor amına.
Abi çok sıkıntılı ya.
Abi bir şey diyeceğim. Bebekleri aynı anda yakacağız.
Çok sıkıntılı.